Malatya Vuslat T V ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz yirmi beş Haziran Çarşamba gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. TOKİ inşaatlarında çalışan işçi iskeleden düştü ve hayatını kaybetti. Kader arkadaşları ise hastane önünde iyi bir haber bekledi ama kırk bir yaşındaki Faruk Yılmaz'ın ölüm haberi geldi. Malatya'nın her köşesinde devam eden inşaat çalışmalarında kazalar da yaşanmıyor değil. Bugün acı haber İkizce bölgesinden geldi. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde şantiyede çalışan bir işçi iskeleden düşerek hayatını kaybetti. Olay öğle saatlerinde Yeşilyurt ilçesine bağlı İkizce mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre bölgedeki bir şantiyede işçi olarak çalışan kırk bir yaşındaki Faruk Yılmaz adındaki işçi çalışma sırasında dengesini kaybederek iskeleden zemine düştü. Olayı gören arkadaşlarının ihbarı üzerine bölgeye sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan Yılmaz'a ilk müdahale olay yerinde yapılırken talihsiz işçi kaldırıldığı Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Beraber çalıştıkları arkadaşından umutlu haberi bekleyen kader arkadaşları inşaat işçilerinin bekleyişi acı haberle sonuçlandı. Yılmaz'dan hastane önünde umutla güzel bir haber bekleyen mesai arkadaşları acı haberle büyük üzüntü yaşarken Yılmaz'ın cenazesi hastanedeki işlemlerinin ardından otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Milletvekilinin özel daveti üzerine Enerji Bakanı Malatya'ya gelecek. Ölmez Toprak sorun ve çözümlerin yerinde değerlendirilmesi için bakandan talepte bulundu. O da olur dedi.
Sürekli biz arkanızdayız zaten. Cumhurbaşkanımız nereye biz oraya. Çok da güzel. Laptop istemiştim. Bir sözle hemen geldi. Çünkü çocuğum e, birincili olan bir öğrenci. Türkiye birincisi Teknofest'te.
Milletvekili Ölmez Toprak Enerji Bakanı'nı Malatya'ya davet etti. Bakan Bayraktar da kabul etti. Bakan Temmuz ayında Malatya'ya geliyor.
Türkiye'de enerji talebi sürekli artan bir ülke. Son yirmi iki yılda enerji talebimiz üç katına çıktı.
Biz bir taraftan bu artan talebi karşılamak için çalışırken elbette ki dışa bağımlılığımızı azaltmak için de tedbirler alıyoruz.
AK Parti Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la görüştü. Malatya'nın elektrik ve doğalgaz altyapısına dair taleplerini ileten Ölmez Toprak, Bakan Bayraktar'ı Malatya'ya davet etti. Milletvekili Ölmez Toprak görüşmenin ardından yaptığı açıklamada Bakan Bayraktar'ın Temmuz ayında Malatya'ya geleceği bilgisini paylaştı.
Dolayısıyla biz yirmi yıl boyunca şu andaki piyasa fiyatının neredeyse yarısı fiyatına bu elektriği daha ucuz bir şekilde alacağız ve inşallah bu çerçevede de bu ucuz enerjiyi vatandaşlarımıza yansıtmış olacağız.
Malatya'da sahayı adım adım gezen ve kendisine iletilen tüm talepleri takip eden AK Parti Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak bu kapsamda Ankara'da da yoğun bir mesai yürütüyor. Son olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la bir araya gelen ve Malatya'nın elektrik ve doğalgaz altyapısına dair taleplerini ileten Milletvekili Ölmez Toprak, görüşmeye ilişkin şu bilgileri paylaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Alparslan Bayraktar'la görüşmemizde Malatya'mızın elektrik ve doğalgaz altyapısına dair talepleri ayrıntılı şekilde ele aldık. Özellikle FEDAŞ'la ilgili yaşanan durumlar ve sahadan, hemşehrilerimizden yansıyan talepleri Sayın Bakanımıza doğrudan aktardık. Doğalgazın ulaşmadığı mahallelerimiz, hizmet kapsamının genişletilmesi gereken bölgeler ve hemşehrilerimizin beklentileri gündemimizin merkezindeydi şeklinde açıklama yaptı.
Gelecek. Her şey çok güzel gözüküyor. Siz güzel gözüküyorsunuz.
Bu kutlu mücadelenin sancaktarlığını da hep kadınlarımız yapmıştır. Türkiye'de girmedik ev, dokunmadık gönül bırakmama hedefiyle çıktığımız yolda elde ettiğimiz her başarıda en büyük pay kadınlarımıza aittir.
Malatya ile Ankara arasında sorunların ve taleplerin çözülmesi noktasında köprü görevi gören Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak, zirai don, barajlar, enerji, eğitim, sağlık gibi birçok konuda da çalışmaları dosyalar halinde ilgili bakanlıklara ulaştırmıştı.
Bir enerji sektörü gerçeği var artık yirmi birinci yüzyılın dünyasında. Biz bu asrın felaketine rağmen ağır şartlara ve şu ana kadar kimilerine göre beş yüz yıldır, kimilerine göre bin yıldır yaşanmamış bir durumun içerisinde enerji sektöründe hemen hemen hiç kesinti yaşamadan, anlık kesintilerde doğrudan teminlerle direkt müdahil olunarak biz bu süreci atlattık.
Artık Türkiye'de en küçük bir suç işleyen herkes az veya çok cezaevinde yatmış olacak. Bu düzenlemeyle cezaevi hatıralarına sahip insan sayısı artacak.
Hep anlatılır mapus damları, hep yaşanır taş duvarların sırları. Tel örgülerin arkasında gizlidir özgürlük hayalleri. Bundan sonra herkes tadacak gibi beton duvarların soğukluklarını. Yeni infaz yasasıyla en küçük ceza alan bile yatacak demir ranzalarda.
Hapishane etrafında aneyi aneyi dikenli teller.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, onuncu Yargı Paketi kapsamında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yeni düzenlemenin cezasızlık algısını sona erdireceğini söyledi. Yeni düzenlemeye göre iki yıl hapis cezası alan bir hükümlü otuz altı gün, bir yıl ceza alan on sekiz gün, altı ay ceza alansa dokuz gün cezaevinde kalacak.
Özellikle değişiklikle aldıkları cezanın koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin en az onda birini ceza infar, infaz kurumunda geçirme mecburiyeti getirildi. Daha öncesinde tabii hepinizin bildiği gibi iki yılın altındaki suçlar bakımından bir yıl koşullu salıverme, bir yılda maktu denetimli serbestlik süresi nedeniyle iki yılın altındaki cezalarda cezaevinde kalmama, cezaevinde bulunmama durumu toplumda cezasızlık algısına neden olduğunu hepimiz biliyoruz. Suç işledi, yanına kar kaldı. Özellikle basit suçlar dediğimiz ama karşılıklı olarak tartışmalara neden olan, o basit suç olarak görülen ancak iki yıla kadar olan ama toplumda bir takım huzursuzluklara neden olan bu konunun çözümüyle ilgili olarak meclisimize sunduğumuz taslak kabul edildi ve bu anlamda artık yeni düzenlemeyle iki yıl ceza alan koşullu salıverme tarihine kadarki sürenin onda biri dediğimiz, yani en az otuz altı gününü cezaevinde geçirmek durumunda kalacak. Hiç cezaevine girmiyordu. otuz altı gün cezaevinde kalma durumu olacak. Bir yıl ceza almışsa on sekiz gün cezaevinde kalma durumu olacak. Yine altı ay ceza almışsa en az dokuz gün cezaevini görecek. Dolayısıyla bu da toplumda cezasızlık algısını, denetimli serbestlikten kaynaklanan o bir yıllık otomatik uygulanan süre nedeniyle toplumdaki eleştirileri ortadan kaldırmaya yönelik önemli bir düzenleme yürürlüğe girmiş oldu.
Artık çoğu insanın da mapus günleri olacak. Yine dışarıda kalanlar mapus türküleri dinleyecek. Bu yasayla herkes cezaevinin karavanasını tadacak. Üç günde olsa, beş günde olsa avluda voltasını atacak gibi.
Avluda volta vururum, kah düşünür otururum.
Türlü hayaller görürüm, geçmiyor günler geçmiyor. Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış. Günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor.
Malatya'da Selçuklular döneminde inşa edildiği değerlendirilen sekiz yüz yıllık iki tarihi çeşme zamana meydan okuyarak varlığını sürdürüyor.
Pir hey pir hey pir, aşık seni, yalancı kalleşe hizmet eyleme.
Burası Arapgir ilçesi Onar Köyü. Erenlerin, pirlerin, seyitlerin cem olduğu, ceme durduğu Alevi Bektaşi Köyü. Şeyh Hasan Onar Dede'nin kabrinin olduğu, bin yaşına varmış menengiç ağacının bulunduğu, tarihi derinlikleri olan bir diyar burası.
Doğru ise şaşırtır seni. Hey dost, hey dost, hey dost, şaşırtır seni. Hey pir.
İşte bu tarihi köyde Selçuklular döneminde inşa edildiği belirtilen iki tarihi çeşme, taş işçiliği ve mimarisiyle dikkat çekiyor. Günümüzde halen işlevselliğini sürdüren çeşmeler, asırlardır ayakta durarak adeta zamana meydan okuyor. Çeşmelerden birinin hasar gördüğünü kaydeden Onar Köyü Dernek Başkanı Mehmet Ali Tanrıvermiş, Onar Mahallesi'nin tarihi derinliğine dikkat çekerek Selçuklu döneminde inşa edilen çeşmelerin orijinalliğini koruduğunu söylerken Onar Köyü'nün tarihini de anlattı.
Onar Köyü'nde sekiz yüz bir yıllık cemevimiz de bulunuyor. Ee, şu anda ibadete açık hala. Ee, ve oğlunun yapmış olduğu Şeyh Bahşiş Cemevi bulunuyor. İkincisi, üçüncüsü çeşmelerimiz var. Bunlar birinci derece tarihi eser olarak e, kayıt altına alınmıştır. Ve Şeyh Hasan Onar'ın türbesi, bunlar birinci derece tarihi eser olarak kayıtlıdır. Ayrıyeten bir de yirmi dört tane evimiz ikinci derece tarihi eser olarak e, envantere kaydedilmiş durumdadır. Bir de Onar Köyü sit alanı olarak, kentsel sit alanı olarak tescillenmiş durumdadır. Dolayısıyla Onar Köyü yedi bin sekiz bin yıllık geçmişten günümüze kadar çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan bir köydür. Biz köy diyoruz ama şu anda tabii Malatya büyükşehir olduğu için bir e, mahalledir. E, turizme açık bir e, mahalledir, köydür. E, yıllık elli bin civarında e, turistimiz geliyor. Bu sene daha da artacağını ümit ediyoruz. Geçen yıllar yirmi bin civarındaydı. Bu sene daha da artacağını. Dolayısıyla bu köy tarihsel anlamı itibariyle Şu anda Türkiye'nin e, gündeminde olan bir köy. Tarihi çeşmeleriyle, kaya mezarlarıyla, e, cemeviyle bir adeta açık hava müzesi gibi bir köyde bulunuyoruz. Şu anda bulunmuş olduğumuz yerde e, az önce bahsettiğim gibi Selçuklu mimari tarzında yapılmış e, iki adet çeşmenin bulunduğu çeşme meydanı dediğimiz e, tarihi çeşmelerimiz var.
Bu çeşmeler insanımızın hayat kaynağı olmuş ve sadece su içmek amaçlı değil, çamaşırhane olarak da yüzyıllarca kullanılmış.
Bu çeşmenin bir özelliği de bunun gibi kubbesi vardı fakat e, burası açık hava olduğu için hava şartlarına dayanamadı ve e, yıkıldı. Ve daha önceden de köyün e, şebeke sistemi olmadığı zaman bütün köylüler buraya e, su almaya gelirlerdi. Su ihtiyacını köyün buradan karşılarlardı. Büyük Çeşme'de bir de kadınlarımız daha önceden çamaşırlarını yıkarlardı. Çamaşırhane görevi de görüyordu bu büyük çeşme. Tabii şu anda o işlevini yitirdi.
Onar Mahalle Muhtarı Ahmet Toramansa, Selçuklular döneminde inşa edilen çeşmelerin sit alanı içerisinde yer aldığını belirterek tecilli olduğunu kaydetti. Muhtar Toraman, taş işçiliği ve mimarisiyle dikkat çeken çeşmelerin asırlardır ayakta durduğunu söyledi.
Ee, şimdi burası Selçuklu döneminde yapılan e, çeşmelerimiz. Bu eskiden, başkanım da gerçi söyledi ama eskiden bizim atalarımız, annelerimiz, babalarımızdan daha önceki zamanlarda buzdolabı, elektrik olmadığı dönemlerde burada çeşmelerimizde e, getirip de e, yemeklerini, ayranlarını, yoğurtlarını burada buzdolabını göre, görevi görmek şartıyla burada sularını, e, ayranlarını, yoğurtlarını burada e, soğuturlardı. Burası birinci derece. Birinci derece sit, sit alanı. Tabii köyümüzde başka sit alanı ama onlar iki, ikinci derece.
Evet, burası Kadim Arapgir'in Kadim Köyü Onar Köyü. Asırlara meydan okuyan cem eviyle, türbesiyle, pınarları ve çınarlarıyla serlere ve sırlara imlek dokumuş Alevi Türkmen Köyü. Pirlerin, seyitlerin, insanlığa müsahip olanların izlerini taşıyan topraklar burası.
Geldim cihana, geldim cihana, arar iken ehli cana eriştim. Elden ele kabdan kaba süzüldüm, Tatarlandım doğru raha eriştim.
Murat Kurum çok iddialı konuştu. Kış gelmeden bütün depremzedeler evine girecek dedi. Bakanın bir diğer şaşırtıcı bilgisi de bir saatte yirmi üç daire yapıyoruz demesi oldu.
Söz verdiğimiz gibi aynı anlayışla, aynı motivasyonla, aynı kararlılıkla konutlarımızı yapmaya devam edeceğiz.
Devletin deprem konutlarındaki hızı dünya rekoruna girecek hızla sürüyor. Malatya'nın her köşesi şantiyeye dönmüşken şaşırtıcı bilgi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi. Teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak deprem bölgemizi sadece konutlarıyla değil her boyutuyla yeniden ayağa kaldırıyoruz. on bir ilimizde öyle bir hızla çalışıyoruz ki saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretiyoruz dedi ve tarihe yeni bir not düşüldü.
Teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak deprem bölgemizi sadece konutlarıyla değil her boyutuyla yeniden ayağa kaldırıyoruz. on bir ilimizde öyle bir hızla çalışıyoruz ki saatte yirmi üç, günde beş yüz elli konut üretiyoruz. Şimdiye kadar dile kolay değerli arkadaşlar, iki yüz elli bin konutun üretimini tamamladık, bitirdik ve hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ettik. Bu ne demek biliyor musunuz? Neredeyse bir Avrupa ülkesi demek. Ve bir bu kadarını daha şu an fiilen yapıyoruz.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'dan depremzedeleri umutlandıracak açıklama geldi. Kurum, yıl sonuna kadar söz verdiğimiz gibi evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Tüm afetzede kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturacağız dedi ve ekledi.
Yıl sonuna kadar söz verdiğimiz gibi evine girmeyen tek bir depremzede kardeşimizi bırakmayacağız. Daha çok çalışacağız ve bu sayıyı dört yüz elli üç bine, dört yüz elli üç bin rakamına ulaştırarak tüm afetzede kardeşlerimizi yeni yuvalarına kavuşturacağız. Hep söylüyorum, hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. İnanın hiçbir ülke bu kadar kısa bir sürede bu büyük dönüşümü başaramaz. Türk milletinden başka hiçbir millet bir Avrupa ülkesi büyüklüğünde neredeyse yarım milyon konutu eş zamanlı olarak inşa edemez, tamamlayamaz, teslim edemez.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul'da bir otelde düzenlenen Emlak Konut Anahtar Fikirler Zirvesi'nde yaptığı konuşmada gayrimenkul sektörünün temsilcileriyle sektörün geleceğini konuşmak, gayrimenkulün teknolojiyle donatılmasını sağlamak için bir arada olduklarını söyledi. Malatya yeni bir arıtma tesisine kavuşuyor. Yakında yüz binlerin yaşayacağı İkizce bölgesinin pis suları bu tesislerde arıtılacak.
Depremden sonra Malatya'da bir şehir büyüklüğünde yerleşim alanı oluşuyor. İkizce bölgesi TOKİ konutları bittiğinde bir şehir nüfus yoğunluğu kadar kalabalık olacak. Bu kadar insanın kanalizasyonu doğaya, akarsulara bırakılamaz. Hal böyle olunca da Malatya Büyükşehir Belediyesi arıtma tesisinin yapımına başladı. Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, beraberinde MASKİ Genel Müdürü Sinan Çeçen, İlbank Elazığ Bölge Müdürü Mehmet Mücahit Başkıran'la birlikte günlük otuz bin metreküp atık suyu arıtacak şekilde planlanmış olan ve yapımı devam eden İkizce Duranlar İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisinde incelemelerde bulundu.
Alıp akabinde biyopi tankında fosforu, havalandırma havuzlarında da azot ve fos azotu gidermek.
Bölgeye hizmet verecek tesisin yüzde kırklık kısmı tamamlandı. Malatya'nın her yerinde şantiyeler kurulduğunu ve şehrin yeniden ayağa kalkma sürecinde gece gündüz çalıştıklarını ifade eden Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, daha önce açıklamıştık. iki nokta iki milyar lira tutarında bir altyapı projemiz vardı. Proje kapsamında İkizce bölgesinden Duranlar Köyü'ne kadar otuz bir kilometre uzunluğunda kanalizasyon kolektör hattı inşa ediliyor dedi ve detayları paylaştı.
Daha önce muhtelif e, yerlerde açıklamıştık. İkizce bölgemiz yeni bir alt merkez oluyor. İkizce'deki altyapıyla ilgili e, sorunlarımızı da çözmek üzere e, buradayız şu anda. Hepinizin bildiği gibi daha önce açıklamıştık, iki nokta iki milyar e, lira e, tutarında bir altyapı projemiz vardı. İkizce'deki atık suların e, alınarak bir kolektörle otuz bir kilometre e, bir mesafede Duranlar Köyü'ne e, gelecek demiştik bu atık sular. Ve şu anda bulunduğumuz yer Duranlar Köyü. Duranlar Köyü'nde burada yetmiş dönüm bir arazi üzerinde bu e, şantiye kurulmak, kurulmuş ve e, inşaat faaliyeti yürütülüyor. Biz buranın kamulaştırmasını yaptık e, MASKİ olarak. Şu anda inşaatımız devam ediyor. Çok hızlı bir Mart ayında yer teslimini yapmıştık. Şu anda epey bir gördüğünüz gibi şantiyede epey bir mesafe kat etmiş durumdayız. İnşaatla ilgili faaliyetlerimiz tamamlanmış olacak diye hedefimize koyduk e, bölge müdürüm, gelen müdürümüzle birlikte. Ayrıca sonbaharda inşallah sonbaharda da burayı tamamen e, faaliyete e, almayı hedefliyoruz. Tabii burada ileri biyolojik bir arıtma yapılıyor. Yeşilyurt'umuza, Malatya'mıza hayırlı olsun diyorum.
Bilindiği gibi İkizce bölgesine en az iki yüz bin insan yerleşmiş olacak. Bunun için de arıtma tesisi Malatya için hayati önem taşıyor.
Yeşilyurt Belediyesi Şahnahan bölgesinde taş duvar çalışmaları yapıyor. Yolların güvenliği ve konforu açısından istinat duvarları önem arz ediyor.
Belediyemiz var mıydı?
Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, yol güzergahlarında tahribata neden olan toprak kaymalarının meydana getirdiği olumsuzluğu önlemekle birlikte araç ve yaya trafiğini güvenli ve sağlıklı hale getirmek amacıyla Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından Şahnahan Mahallesi'nde yürütülen taş duvar çalışmalarını yerinde inceledi.
Muhtarım nasıl durumlar nasıl? Muhtarım görüyorsun Yeşilyurt Belediyesi çalışıyor değil mi?
Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun. Yeşilyurt Belediyesi Şahnahan'ın kuruluşu burası.
Şahnahan Mahallesi'ni ziyaret ederek taş duvar imalatlarını yerinde inceleyen Yeşilyurt Belediye Başkanı Profesör Doktor İlhan Geçit, hayata geçen altyapı ve üst yapı yatırımlarının hem can ve mal güvenliği hem de çevre düzenlemesi açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Benzer risk taşıyan bölgelerde de gerekli önleyici çalışmaların süreceğini hatırlatan Başkan Geçit, taş duvar örme işlemleriyle mahallelerin yaşam seviyesini yükseltecek kalıcı ve işlevsel çözümler ürettiklerine dikkat çekti.
Şahnahan daha önce belediyelik olan, belde belediyesi olan bir bölgemiz. Geniş bir coğrafyaya ve nüfusa hitap ediyor. Ee, bizler de burada otuz bir Mart öncesi söz verdiğimiz gibi e, vaatlerimizi bir bir e, gerçekleştiriyoruz. Burası Şahnahan'ın ilk kurulduğu yer. E, dolayısıyla kadim Şahnahan burası. E, ama uzun süre biraz göz ardı edilmiş. Bizler de bu kadim bölgeyi e, ihtiyaçları olan istinat duvarı, taş duvarını örerek e, yolunu, standardını yükselteceğiz ve Şahnahan'ı daha güzel ve yaşanılabilir bir belde kılmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Mahalle sakinlerinin taleplerini dinleyen Başkan Geçit, tüm ekiplerimizle vatandaşlarımızın emrindeyiz. Diğer yaşam alanlarımızda olduğu gibi Şahnahan içinde ne gerekiyorsa yerine getireceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullanırken mahalle muhtarı Müslüm Akbulut'la mahalle sakinleri ise görüşlerini belirttiler.
Yeşilyurt Belediye'mize yollarımızın duvar, taş duvarını, istinat duvarını yapmasından dolayı teşekkür ederiz. Gereken yolumuzu, suyumuzu işte yardım ediyor. Yapıyorlar. Allah razı olsun.
Her tarafa kamera döşenince her olup biteni saniye saniye izler hale geliyoruz. Yeşilyurt bölgesinde motosikletle otomobilin çarpışması kayıtlara geçti. Her köşede kamera, her kavşakta mobese olunca kaza anları da saniye saniye kayıtlara geçiyor. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde meydana gelen trafik kazasında motosikletle otomobil çarpıştı. Güvenlik kameralarına yansıyan kazada motosiklet sürücüsü yaralandı.
Kaza gece yarısı Yeşilyurt ilçesine bağlı Çilesiz Mahallesi Ziraat Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre A E yönetimindeki kırk dört A H N üç yüz doksan bir plakalı motosiklet sürücüsünün kontrolünden çıkarak karşı yönden gelen M K idaresindeki kırk dört A B T yedi yüz on yedi plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet otomobilin altına girdi. Güvenlik kameralarına da yansıyan kazada motosiklet sürücüsü A E yaralandı. Olay yerine çağrılan sağlık ekipleri yaralıyı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırdı. Battalgazi Belediyesi Hanım'ın Çiftliği ve Karahan mahalleleriyle Karababa mevkiinde yol sathi kaplama ve sıcak asfalt serimi çalışmaları yaptı. Battalgazi Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçenin farklı mahallelerinde ulaşım altyapısını güçlendirmek için sahada çalışıyor. Yaz sezonu ile birlikte asfalt çalışmalarına hız veren Battalgazi Belediyesi, vatandaşların daha güvenli ve konforlu yollarda ulaşım sağlaması için mahalle bazlı planlamalar doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Hanımın Çiftliği Solmaz Caddesi'nde yapılan iki kilometrelik sati kaplamayla bölgedeki ulaşım standartı yükseltilirken, Karahan Mahallesi'nde yapılan asfalt kaplama çalışmasıyla mahalle sakinlerinin uzun süredir beklediği bir talep karşılanmış oldu. Karababa'da ise sıcak asfalt serimi tamamlanarak yol, araç ve yaya trafiğine daha uygun hale getirildi. Çalışmalarla ilgili Belediye Basın Müdürlüğü Battalgazi Belediye Başkanı Bayram Taşkın'ın açıklamasına yer verdi. Belediyenin açıklamasında ulaşım altyapımızı güçlendirmek ve vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak için ekiplerimiz sahada büyük bir gayretle çalışıyor. Hem merkezde hem de kırsalda ihtiyaç duyulan her noktada asfalt ve yol düzenleme çalışmalarını sürdürüyoruz. Hedefimiz Battalgazi'mizin her mahallesine eşit hizmet ulaştırmak ve hemşehrilerimizin taleplerini zamanında karşılayabilmektir. Bu doğrultuda çalışmalarımızı planlı bir şekilde sürdürüyor, vatandaşlarımızdan gelen geri bildirimleri dikkate alarak programlarımızı şekillendiriyoruz. Özellikle kırsal bölgelerde ulaşımın daha güvenli ve konforlu hale gelmesi için sati kaplama ve sıcak asfalt uygulamalarına ağırlık veriyoruz denildi. Battalgazi Belediyesi Basın Merkezi'nin yayınladığı açıklama ve görüntüler böyle paylaşıldı. Takvimlerimiz yirmi beş Haziran Çarşamba gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık efendim. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık. Yarın tekrardan aynı saatte huzurlarınızda olacağım. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.